Bugün yere düşmeden eve gideceğiz kuzenimle. İçecek aldın mı sen?
Aldım. Bakayım kaç tane almışım. dokuz tane sen.
Ee, benim çok içeceğe ihtiyacım yok ama yine de yanında bulunsun istedim, dört tane.
Şimdi eve dokunmadan, ay yere basmadan hmm, nereden gideceğiz ki? Ama ağacı falan değebiliyoruz değil mi?
Evet, ağaca değebiliyoruz. Ben ilk şuradan bir zıplayayım ve şu pizzacıya doğru gidiyorum ben. Sen ağaçların üstünden gelebilecek misin?
Bakacağım. Hayır. Allah'tan yere basacaktım.
Evet, hadi. Bir de şuradaki yere bağlı şeylerden de gitmeyeceğiz.
Şu an şu an yerde değilim bak şu şu, şu e, çimen ve toprağa bastığım yerde oluyorum. Şu an ben
Evet. Evet. E, her an düşebilirim arkadaşlar. Şu an çok riskli bir yerdeyim. Galiba burada içecek iç. <laughs> Çok risk almamak istiyorum.
ay şu an en kötü yerdeyim.
Evet. Oh.
Hele şükür. Hadi hadi. Ah. Tamam, şimdi eve mi gideceğiz buradan?
Evet, eve gitmeye çalışacağız. Senin mi eve gidelim, benim mi?
Şun, şunlar şunlar senin evin yakın mı?
Ee, bilmiyorum ama neyse.
Nerede bakayım?
Göremiyorum şu an.
Şu an benim ev daha yakın. Benim eve gidelim. Yo, şu saat kulesi var ya bak şu orta.
E benim şurada işte.
Saat kulesine gidelim.
Ay şu an. Evet, şu parkurun olduğu yerler de sayılmıyor da o zaman çok zor olacak.
Yo, parkurdan gidebiliyor muyuz?
Yok, gidemiyoruz.
Niye?
Parkur da yere bağlı olduğu için.
Yo, o biraz üstünde.
Olsun. Yer sayılır. Ay, çok zor.
Bekle orada beni. Ben seni görüyorum. Az
E, şu yan yüksek zıpladığı için bu. O yüzden ben şeyi almalıyım. Bunu. Evet. Ay. Ah.
şu oturaklarda basarsak bir şey oluyor. Yerdeyiz değiliz değil mi?
Ah, oturaklara basabiliriz.
Tamam.
Ay.
Ay. Gerçekten de çok zor. Evlerin üstüne de bas basabiliriz.
Ay benim enerjim bitti benim.
Ben direkt ne?
Enerjim bitti.
İçeceğim. İçeceğin mi?
Yo.
İçeceğin bitmesin de yeter. Evet. <laughs> Şu an yine içecek alacağım. Oh. Şu ev. Şu an ben
Ben kutu yerine geldim yanlışlıkla. iki yüz para aldım. Aa bak yanındayım yanındayım bak.
benim ev ş- Neredesin?
Bak uçuyorsun sen şu an.
Aa evet, arkamdasın. Evet hadi. Çok az kaldı benim evime. Şu an ön, önünde, önün arkasında, yanında falanım. Üstüne çıkabileceğim mi? Çıkmam gerek.
Çıkmam mı gerek?
Evet. Evet. Ben bitirdim.
Bekle ben az.
Neredesin? Ağacın üstünde.
Ben neye basayım şimdi ya? En kötü yer değil.
<laughs>
Neye bastım acaba? Birazcık hileden bir şey olmaz değil mi?
Ne?
Birazcık hileden. O, on, bak on saniye şuradaki eve geldim geldim tamam mı?
Ben...
on saniye say.
Tamam.
Ya da beş saniye.
Tamam. Bir, iki, üç, dört.
Hayır bekle, bir eve girdim yanlışlıkla.
<laughs> Hayır, o sayılmaz.
Yanlışlıkla. Hayır bekle ya bekle. Başka eve girdim yanlışlıkla.
Evet. Bugünkü videomuz bu kadardı.
Bekle bitirme az. Videoyu bitirme.
<laughs> Tamam.
Senin eve geleyim öyle bitir.
Evet. Kesin beş saat bekleyeceğiz.
Olabilir.
Seni ev, evimin üstünde en fazla gördüm. Sen şu an yerde misin?
Hayır.
Evet, yerdesin. Yerdesin sen. <laughs>
Tamam yerde olduğumu kabul ediyorum. Benim uçma gücüm yok ki.
Olsun. Bugünkü videoyu bitiriyorum ama. Bugünkü videomuz bu kadar. Diğer videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.